Bölüm bir. Çocuk sağlığı için temel taşlar, mineraller. Çocuklarımızın sağlığı her şeyden önemlidir. Onların büyümesi ve gelişmesi için dikkat etmemiz gereken birçok faktör var. Bu faktörlerden biri, belki de en önemlilerinden biri doğru beslenmedir. Doğru beslenme deyince aklımıza ilk vitaminler gelse de, mineraller de en az vitaminler kadar hayati öneme sahiptir. Kemiklerinin güçlenmesinden bağışıklık sistemlerinin korunmasına kadar birçok alanda mineraller büyük rol oynar. Mineraller, vücudumuzun yapı taşları gibidir. Tıpkı bir evin tuğlaya ve çimentoya ihtiyacı olduğu gibi, çocuklarımızın vücutları da sağlıklı bir şekilde gelişmek için minerallere ihtiyaç duyar. Bu minerallerin eksikliği, çocuklarda çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu nedenle ebeveynler olarak çocuklarımızın beslenmesini minerallerle zenginleştirmeliyiz. Unutmayın, sağlıklı bir nesil yetiştirmek için attığımız her adım, geleceğimize yaptığımız bir yatırımdır. Bölüm iki. Kemiklerden kan hücrelerine, minerallerin çok yönlü rolü. Mineraller, çocuklarımızın vücudunda birçok farklı görevi yerine getirir. Bunlardan en önemlilerinden biri, kemik ve dişlerin gelişmesidir. Kalsiyum ve fosfor, kemiklerin ve dişlerin yapı taşlarıdır. Bu minerallerin yeterli miktarda alınmasını sağlamak, çocukların güçlü kemiklere ve sağlıklı dişlere sahip olmasına yardımcı olur. Ayrıca demir, çocuk sağlığı için hayati öneme sahip bir mineraldir. Demir, kırmızı kan hücrelerinin üretimine katılır ve vücutta oksijen taşınmasını kolaylaştırır. Demir eksikliği, çocuklarda kansızlığa yol açabilir ve bu da yorgunluğa, halsizliğe ve öğrenme güçlüklerine neden olabilir. Çinko, bağışıklık sisteminin güçlendirilmesinde çok önemli bir rol oynar. Çinko eksikliği, çocukları enfeksiyonlara karşı daha savunmasız hale getirebilir. Magnezyum, sinir sisteminin sağlığı için önemlidir ve kasların düzgün çalışmasına yardımcı olur. Bölüm üç. Sağlıklı büyüme için önemli mineraller. Potasyum, vücutta su ve elektrolit dengesinin korunmasında önemli bir rol oynar. Benzer şekilde sodyum da vücuttaki sıvı dengesini düzenler ve sinir fonksiyonları için gereklidir. İyot, tiroid hormonlarının üretimi için gereklidir ve çocukların büyümesinde ve gelişmesinde önemli bir rol oynar. Klorür, sodyum ile birlikte vücuttaki sıvı ve elektrolit dengesini korumaya yardımcı olur. Ayrıca mide asidinin üretilmesinde de rol oynar. Selenyum, antioksidan özelliklere sahiptir ve hücreleri hasardan korur. Gördüğünüz gibi her mineralin çocuk sağlığı için kendine özgü bir önemi vardır. Bu minerallerden herhangi birinin eksikliği çocukların gelişimini olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle çocuklarımızın beslenme düzenini oluştururken tüm bu mineralleri göz önünde bulundurmak son derece önemlidir.
Bölüm dört Beslenme tabaklarında mineral zenginliği. Peki çocuklarımızın bu önemli mineralleri yeterince aldığından nasıl emin olabiliriz? Aslında cevap oldukça basit, dengeli ve çeşitli bir beslenme düzeni. Süt ve süt ürünleri, kalsiyum ve fosfor açısından zenginken, kırmızı et, tavuk ve balık gibi hayvansal gıdalar demir kaynağıdır. Yeşil yapraklı sebzeler, kuru baklagiller, fındık ve ceviz gibi besinlerde çeşitli mineraller açısından zengindir. Ispanak, pazı gibi yeşil yapraklı sebzeler demir, kalsiyum ve magnezyum içerirken, mercimek, nohut gibi kuru baklagiller demir, çinko ve magnezyum açısından zengindir. Kısacası, çocuklarınıza mineral açısından zengin bir beslenme düzeni sunmak için sofralarınızı renklendirin. Çeşitli renklerde meyve ve sebzeler, tam tahıllı ürünler, protein kaynakları ve sağlıklı yağları içeren bir beslenme planı, çocuklarınızın sağlıklı büyümesi ve gelişmesi için ihtiyaç duydukları tüm mineralleri almasını sağlayacaktır. Bölüm beş. Çocukların geleceği için akıllıca beslenme seçenekleri. Çocukların beslenme alışkanlıkları yetişkinlik dönemlerindeki sağlıklarını da etkiler. Bu nedenle çocukluk çağında sağlıklı beslenme alışkanlıkları kazandırmak büyük önem taşır. Çocuklarınızı abur cubur ve işlenmiş gıdalardan uzak tutarak evde pişirdiğiniz sağlıklı ve lezzetli yemekleri tercih etmelerini sağlayabilirsiniz. Öğün atlamalarını engelleyerek düzenli ve dengeli beslenmelerini sağlamak da önemlidir. Ayrıca çocuklarınızın yeterince su içtiğinden emin olmalısınız. Su, vücuttaki tüm metabolik süreç süreçler için hayati öneme sahiptir. Unutmayın, sağlıklı beslenme bir yaşam biçimidir. Çocuklarınıza sağlıklı beslenmeyi öğreterek onlara sağlıklı bir gelecek hediye edebilirsiniz. Mineraller açısından zengin bir beslenme düzeni, çocuklarınızın sağlıklı büyümelerine, güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olmalarına ve enerjik bir yaşam sürmelerine yardımcı olacaktır.